Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı salılar. Bugün salı günlerden. Sağlık ocağında kanalımı var. Can dostlarım. Sabahleyin erkenden bugün kalktık. Ondan sonra Junior şey diktik. Ne diktik? Erik.
İki ceviz bir erik.
Can eriği, iki ceviz. Ondan sonra Ayhan kardeşimiz oraları suladı. Tavuğu cücüğü yemledi. Papiyi doyurdu. Bağları suladı. Ben de yatağı yorganı topladım. Makineden bulaşıkları boşalttım. Makineye bulaşık doldurdum. Ondan sonracığıma bugün siparişlerimiz var. İlkenden hazırlayalım. Belki bir araba denk gelir. Hızlı bir şekilde gider gelirik can dostlarım. Şöyle.
Yatay koymaya çalışma.
Nasıl koyayım? Şöyle.
Ha, ikili katla.
Hı.
Boyundan da ölçüyorlar kargoda.
3 tane sofrası. 3 sofra bezi. Siparişlere son gaz devam.
Seval, beyaz poşetler daha mı büyük?
O zaman da dışarıdan gözükür. Yurt içi, yurt dışı yok. Yurt içi var. Değil mi Ayhan? Yurt dışına gitmiyor kargo. Sadece yurt dışındakiler yurt içindekilere gönderiyor.
Bunların hepsi ora dolar mı hepsini?
Yok.
Dolmazsa o zaman olmaz. Ona bir büyük poşet bulacak. Ayrı ayrı oldu mu parası fazla olur. Sen onu şey yapma. Olmaz.
Olmaz abi.
Sen şey onları şunları sen katla.
Dur ben katlayayım. <clears throat> 3 tane sofra bezi aldı.
Hı.
Acı canlar. Şöyle. Bir tane penye aldı. Bunlar Bolu
Düzce.
Düzce'ye gidiyor. Şöyle penyesi. Şöyle şık siyah yelek. Şöyle kocaman güllü penye. Dur gülün içine alayım da hasar görmesin yollarda.
Ben karton da olur.
Ben ayarlayacağım şimdi.
Şöyle iki tane tiril tiril pantolon. Görüntülü alışveriş yaptık akşam. Buraya aldığımı sandalyenin üstüne kaydım. Şöyle bir tiril tiril daha pantolon. İki tane gecelik takımı. Can dostlarım. Şöyle. Yazlık. <clears throat> Dur bakayım bir deneyim şunlara.
Dursun da ona şey derim. Ben bir karton buluyorum ona. Dursun.
Öyle mi?
Hı hı. Birleştirelim çünkü boydan da ölçüyorlar.
Sofraları koydum.
Tamam.
Yani öyle bacıcanlar. Tam gaz siparişlere devam. Bu Bolu Düzce'ye gidiyor. <clears throat> İsimlerini vermeyeceğim. Zaten ben de gideceğim Gülağaç'a. Çünkü benim üstüme geldiği için ben gideceğim. Yanlışlıkla şey oldu. Aslında Ayhan'ı deseydik. O zaman ben şitmezdim. Mecburen öğlen sonra namazdan sonra bir şey bulsun, bir araba bulsun. Ondan sonra kapatalım bir yarım saat. Hızlıca, hızlı bir şekilde gidelim. Halledelim, gelelim. İnşallah bayrama yetişir. Postaneden şey deriz. Çekerik geri postaneye veririk. Can dostlarım, ilerleyen saatlerde görüşelim. Hadi bay bay. Tekrardan selamünaleyküm. Bu arabalarda bugün bizimle şeysi var herhalde, garezleri. Can dostlarım, ben Gülağaç'a geldik. Kargoyu verdik. Sağ selamet inşallah yerine varır. Ondan sonra yandaki komşularımızı da tembihledik. Yarım saat içerisinde gelirik. Gelen giden olursa söylendiği. Hemencecik yürüdük. Şurada Kabanlar Mobilya. Aslında merkezde de var da burada çizmişler, açmışlar. Şu da Ali abi. Bu da İlla Emmim. Şöyle göstereyim.
Hava güzel, soğuk, soğuk gelecek dediler ama şu an hava iyi. Böyle biraz bunu size göstereyim dedim yolu. Kırmızı kızımızla çıktık yola. Demirci'de vereceğiz Muğla'da bacıcanlar. Hadi görüşürüz ilerleyen saatlerde. Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı günler. Gelin komposta yapalım. Vişneli komposta. Vişne dalımızı kestik ama iki tane diye var. Şöyle bacıcanlar. Sobam yanıyordu, boş yanmasın dedim. Şöyle azıcık su koydum, suyum kaynadı. Şöyle güzel bir vişne kompostosu yapayım dedim. Elimi yıkayayım geliyorum. Can dostlarım. Cümleten <laughs> selamünaleyküm, evdeyim. Bugün erken geldik, dışarı kar kıyamet. Ben bugün video çektim. Orada Tülay bacım, Adanalı bir Tülay bacım var. Görüntülü konuştuk. O kendisi beğendi. 4 tane penye beğendi. Ben onun penyelerini de çektim. Kargosunu da çektim ama ondan sonra biraz sohbet ettim. Biraz bu kargo hakkında konuştuydum. O arada da şey geldi. Kargocu geldi. O arada Ayhan kardeşimiz araya ortasına mı basmış, kayıt mı etmemiş. 15 dakikalık video gitti. Hadi sil baştan. Şimdi video birleştireceğim. Dedim videoyu birleştireyim, iftar saatine kadar atsın. Bakıyorum bakıyorum video yok. 5 dakika ta dünkü video var. 6 dakika. Ayhan video nerede? Orada diyor bana, video yok. Can dostlarım videom gitmiş. Bir tane tavuk koydum, o haşlanıyor. Dün yer domatesli biberli bulgur pilavı yaptıydım, o var. Ondan sonra bugünümüz de böyle. Geldik. Bugün biraz erken geldik. Dışarısı kar. Fırtına. Çiçeklerimiz, dallarımız hep çiçek açtıydı. Can dostlarım, çiçekler herhalde dallarımızda gider. Bu sene kayısı mayısı yok.
Bacı canlarım. Ayşe gelin aradı akşam. Ondan sonra abla dedi ben baklavanı yapayım dedi. Yaprağını sarayım dedi. Ben de haydi bakalım dedim. Beklerim dedim. Azıcık dedim videonu hem çekip atmıyorsunuz dedim. Mutfakta hem yemek yaparken Eşref çeksin dedim. Durun bakalım video gelecek bize gelirse sözü sağlığa verdiler bakalım. Baklavanı da yapayım dedi. Yaprağını da sarayım bayrama dedi. Sen hiç düşünme ablacığım dedi. Yeter ki sen rahat ol dedi. Ben baklavanı da yaparım, <laughs> yaprağını da sararım dedi ya Ayşe gelin. <laughs> Ondan sonra akşam görüntülü konuştuk. Buradan da onlara selam olsun. Abime diyorum. Vay. Kardeşime, Eşref kardeşime, Ayşe'ye, Serhat'a, Murat'ı öpüyorum. Ferhan'la yengemi de öpüyorum. Abimi de öpeyim, ne yapayım? Abim diye ağzımdan çıktı gayrı bacıcanlar. Can dostlarım, bir de şöyle bir şey konuşacağım sizinle. Biliyorsunuz çok yoğun kargo gönderiyorum. Yani geçen de söylemiştiniz. Hatta birisi yazmış ki abla kargo gelsin köyden alsın. Buradan kargo gelip köyden alması yok. Bizim götürüp Surat Kargo Aksaray'da. Oraya götürmemiz lazım. Gülağaç yakın. Mesela dün ben bugünkü çekimimde var. Bolu'ya saldığımı Gülağaç'a gittik. Postaneye yatırdık geldik. Bir de şöyle birisi bir şey yazmış can dostlarım. Kargo paralarını siz mi ödüyorsunuz diye. Kargo paralarını ben ödemiyorum. Zaten benim kazandığım küsuratlar. Mesela dünkü verdiğim kargo 4,5 kiloydu. Ondan önceki kargo daha fazlaydı. Mesela ben çok büyük bir kargo saldım Eskişehir'e. Nereden baksanız 700'e yakınıydı değil mi? Yani benim öyle bir şeyim yok. Zaten ben 3-5 kuruş üstünden kalanları kazanıyorum. Onu da kargoya vermiyorum. Yani kargoyu ben ödemiyorum. Zaten buradakilere karşılıklı ödemeli veriyorum. Karşı ödemeli veriyorum. Ama yurt dışındaki takipçilerim arıyor. Mesela hep görüntülü arıyor. Ürünleri kendi beğeniyor. Görüntülü aradıkları zaman zaten buradaki Türkiye'ye hediye gönderiyorlar. Ablalarına, yengelerine, teyzelerine, annelerine, halalarına mesela herkese hediye gönderiyor. Hediyemin de karşı ödemelisi olur mu? Olmaz. Mesela ben postaneye gidiyorum. Postaneye yatırıyorlar. Hem çekiyorum hem ürünün parasını alıyorum. Geri kalanlarını da kendi paralarıyla kargo parası veriyorum. Yani ben şu an kargo ben ödediğim zaman o zaman olmaz can dostlarım. Çünkü kargolar çok pahalı.
Eskiden mesela 1-2 milyona istediğin yere kargo gönderiyordum, 5-10 milyona, ama şimdi kargo çok pahalı. Ha, kargo gönderdiğim kişiler bu teklifi yaptılar mı bana? Asla yapmadılar. Hiçbir şekilde kaç kişiye kargo gönderdiysem hep yurt dışındakiler parasını yatırdı, ödedim. Yurt içindekiler de karşı ödemeli bildim. Ha pahalı olur, ucuz olur, o benim sorunum değil. O kargonun sorunu. Yani ben yatırıyorum. Siz benden ürün istiyorsunuz, ben de karşı ödemeli veriyorum. Çıkan ücret zaten üstünde, o benlik hiçbir alakası yok. O kargoyla alakalı. Yani benlik bir sorun yok. Ben götürüyorum, veriyorum. Sürat hızlı gelsin diyorsanız, yani eşim gidiyor, minibüse biniyor, gidiyor, sürat kargoya da veriyor, geliyor. Ama benim bana yaşıyor olan Gülağacı'nın postanesi. Bizi orada daha yakın. En azından biliyorsunuz iletişimimiz zor bizim. O yüzden motorumuzla en azından gidip yatırıp gelebiliyor. Ben mesela dün gittim. Benim gitmem gerekiyordu. Ben gittim postaneden çektim. Geri kargosunu yatırdım. Verdim. Kargosu gitti. Motorum vardı. Hava güzeldi. Gittim geldim ama Aksaray bizim için biraz sorunlu oluyor. Hem uzak oluyor hem minibüsüne gitmiş oluyor. Sürat kargoya vermiş oluyor. Ha 2 gün geç geliyor. Yani şeyde 2 gün geç gidiyordur postane. Sürat kargo gibi olmaz. Yani bunu bir açıklık getireyim. Bugün ben bir çocuk giydirdim. Buradan da İstanbul'daki hanımefendiye teşekkür edelim. Bir kız çocuğu giydirdi. Bir kız çocuğu giydirdim. Sağ olsun, ne niyetine giydirdiyse Allah onun bin katını da ona versin. Kurban olduğum Allah'ım hayrı kabul olsun. Bura gelmeden yarım saat önce giydirdim. Ondan sonra eve geldim. Onun gönderdiği hayrı da yerine Allah'ıma çok şükürler olsun. Hayrına ne gönderdiyse emanetine yerleştirdim. Hem ben kazandım hem o kazandı. Ona da teşekkür ederim. Beni tercih ettiği için, bana güvenip bana şey olduğu için Allah razı olsun. Yani durumumuz bu bacıcanlar. Bugün biraz erken geldik. Niye erken geldik? Hava çok soğuk. Kargış dışarısı. O yüzden dedim şey olursa, iyice kar filan üstelerse, soğuk olursa akşamüstü gidemezdik dedim. O çocuğu giydirdim. Ondan sonra 3-4 genç geldi. Onlar bir şeyler aldı. Ondan sonra Ayhan'a dedim ki hadi kilitleyelim. Gidelim, bugün de biraz erken gidelim dedim. Süpürge açacağım evlere can dostlarım. 2 makine çamaşırımız vardı. Dün akşam onları katladım. Ondan sonra sofra bezlerimiz yıkandıydı. Onları katladım. Banyonun şeyleri, halları yıkandıydı. Onları akşam banyoyu yıkadım. Onları serdim.
Başka neydi? Aslında ben bugün Fulya'ya gideceğim. Çocuklar hasta biliyorsunuz. Gidemediydim. 2 gündür gidemiyorum. Bugün oraya niyetlendim. Ama hava şartlarından orada iptal oldu. Fulya yazmış anne niye gelmiyorsun diye. Dedim kızım şu havada nasıl geleyim? Çıkamazdık dedim. Çocuk da iyi çok şükür. Biraz iyi açıldı. Yarın kontrolü var. 2 gün zaten evin içinde şey alıyor can dostlarım. Hava makinesi var. Serumuna ilacı oraya döküyor hava makinesine. Oradan hem ilaç alıyor hem serum alıyor çocuk. İyi bugün ışılıyor. Gülmeye başladı. Görüntülü aradım gülüyor kendi kendine. Mama da içmeye başlamış. İnşallah iyiye gidiyordur. Eğer 2 gün sonra kontrolünde tekrar böyleyse yatırırım demiş. İnşallah yatırmaz. İnşallah iyiye gidiyordur. O da yarın belli olacak. Yani böyle bacıcanlar akşam oldu geldi. Ben de evlerimi süpürüyorum. Biraz sizinle böyle sohbet edeyim dedim. Dün atamadım. Dün Gülaş'tan geldim. Zaten kapıda bekliyorlarmışmış. Dün akşama kadar hiç boş kalmadım can dostlarım. Yani video çekecek hiçbir anım yoktu. O yüzden dün video o yüzden atmadım. Eve de iftar saati geldim. Birazcık yemeğim vardı. Hemen yanına domatesli, biberli, soğanlı bulgur pilavı yaptım. Onu zor yetiştirdim. <laughs> Onu indirdim. Daha tabaklara koymadan ezan okundu. O yüzden hiç video çekecek durumda değildim. Ondan çekmedim. Yani bugünlük de videom bu kadar olsun. İftar bugün saat daha 6'ya 10 var. Evleri süpürge açayım. Antreyi, teli süpüreyim, bu tarafı süpüreyim, bu iki odayı süpüreyim. Ortalığı biraz toparladım. Bugün de bir süpürge açayım bacıcanlar. Yemeğimiz, menümüz tavuk, bulgur pilavı, tatlı, şey tatlısı var. Kadayıf yaptıydım o gün. Kadayıf tatlısı var. Komposto bugün soğumaz. Ha, tatlımız da var orada. Tek tek ayrılıyor. Bolca bir de yeşillik salatası yapayım. Allah'ımıza şükredelim. Bugün de iftarımızı açalım. Kaldı 10 oruç. Geriye sayım başlayacak. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 derken bayram. Allah'ım herkese bayramlara kavuşturmayı sağlığına nasip etsin. Hepimizin mukavelemde 24. cüzdeyim can dostlarım. Bugün 2 cüz okudum. Hava bulanık olunca sabahleyin buradan gidince hemen oturdum 2 cüz okudum. 24. de cüzdeyim. İnşallah onun hatimini de ikramımla tatlı yaptıracağım. Bir erkeklere bir bayanlara 2 tepsi. Kur'an-ı Kerim hatmimi de inşallah camide indireceğim.
Öyle bacı canlar. Hadi kalın sağlıcakla. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar, iyi iftarlar. Hadi bay bay.